Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden Seher ve Yaman'ın romantik aşk dolu muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Mükemmel çiftimizden romantik görüntüler, sahneler gelmekte devam ediyor. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Eğer siz Emanet dizisini ve Seher'le Yaman çiftini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.